Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Yenimahalle'de bir su kaçak tespitiyle beraberiz. Kaçağımızın yerini Yusuf Usta ile beraber bulduk. Kaçağımız nokta olarak tam burası. Ee, muhtemelen duvarın altında bir dirseğimiz var. Ee, Yusuf Usta bu çıtayı şurayı kaldırıp bakacak. Ee, kaçağın sesini yüksek oranda burada gö- görüyoruz. Arka tarafı klozet. Klozetin e, girişini buradan yapmışlar. Kaçağımızın sesini buradan alıyoruz. Şu çıta kaldırılacak. Duvarın altında muhtemelen bir dirsek var. Dirseğimizde kaçağımız var. Yerini işaretledik. Yusuf ustamıza teslim ettik. Ankara genelinde su kaçak tespiti için Murat Tesisat'ı arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden bize ulaşabilirsiniz.
Buldun mu hazine evlat?
Eğer arkaya geçerse kötü iş.
Bulduk bulduk. Hmm.
Kapatsın abi. Telefonu.
Kapatıyorum. Şunu da kapatıyorum. Tamam, suyu kapatabiliriz herhalde. Kapatabilir miyiz?
Ta derine gidiyoruz.
Vallahi ama.
Abi biraz bekle de dur.
Bekliyorum bekliyorum. Sen ne diyorsun?
Bir şey olursa arasın.
Evet, kaçağımızın yerini nokta olarak tespit ettik. Yusuf Usta oraları kesti. Ee, kırımını yaptık. Şurada da bak şöyle borumuzda çatlak var. Yarık var. Yarık devam ediyor. Dipten biraz daha keseceğiz. Bir santim iki santim daha gitsem yeter. Zaten burada bitmiş de yine de biz garantiye alalım.
Hiç girmiyor.
Evet.
Bitti mi?
Yusuf ustamız çok hızlı. Hemen kapatmış üstünü. İşlem tamam. Tamiratımızı yaptık. Şu Yusuf Usta.
Efendim?
Bir el salla. Hadi görüşürüz.